Amik Ovamızın bu bereketli topraklarında bu yılın mısır hasadına başlamış bulunuyoruz. Çiftçimizin alın terine, emeğine saygılı olmak, onlara destek olmak durumundayız. Ne yazık ki bugünlerde salma sulama yapanlara mısır desteği verilmeyecek. Yalnızca damlama ile sulama yapanlara destek verilecek dedi. Bu çiftçimizin ciddi bir itirazı var. Çiftçimizin bu haklılığın yanında olacağız. Çünkü bizler ülkemize gerektiği kadar mısır üretemiyoruz. Ülkemiz dışarıdan ithal ediyor, buna ciddi dövizler ödüyor. Onun için mısır eken çiftçimizin desteklenmesini talep ediyoruz. Bu arada Enerjisa'nın faturalarının ağırlığından çiftçimiz feryat ediyor. Bu feryadı lütfen duyalım. Buradan ilgililere, yetkililere sesleniyorum. Bu feryadı duyun. Enerjisa'nın bu zulmüne bir son verilsin. Çiftçi mağdur edilmesin diyoruz. Geçen yıl pamuk destekleme fiyatlarının yetersiz olduğunu söylemiştim. Bu yılda önümüzdeki yirmi gün zarfında pamuk hasadımız başlayacak. Buradan pamuk destekleme prim fiyatının en az bir buçuk Türk lirası olarak açıklanmasını talep ediyoruz. Bizler üreten, emek veren çiftçimizin sesi olacağız. Buradan yetkililere bir daha huzurunuzda sesleniyorum. Lütfen çiftçimizin sesini duyalım, çiftçimizin emeğine saygılı olalım diyorum. Burada kardeşimiz Çukurbirlik Başkanımız Cumali Kara da size bir şeyler söylemek ister. Buyur kardeşim.
Ben de mısır üreticisiyim. Ben bu e, yanlış duruma itiraz ediyorum. Ben de ürettim, öbürü de üretti. Ayrım yapılmasını istemiyoruz. Eşit şekilde.